Robogil'den merhaba. Robogil Stella 500 serisi robot süpürgelerle ilgili emiş modu konusunda bilgi vereceğim. Gördüğünüz gibi bir adet harita mevcut. Robot müşterilerimize ulaştığı zaman ayarlar menüsüne bakın, sağda tıkladığımızda gördüğünüz gibi emiş modu kapalı, paspas su seviyesi kuru olarak gözüküyor. Robot elinize ulaştıktan sonra buradaki emiş modunu standart hale getirmenizi öneriyoruz. Aynı şekilde paspas su seviyesini, şu anda su haznesi takılı olmadığı için su seviyesi kuruda kalacaktır. Buradan da su haznesi taktığımızda düşük veya orta seçebilirsiniz default olarak, yani robot herhangi bir çalıştığında bunu uygulayacaktır. Bunları belirledikten sonra şu anda gördüğünüz gibi emiş modu standart hale getirdik. Robot artık sol taraftaki, sol alttaki akıllı temizle bastığınızda bütün evi standart modda temizleyecektir. Oda temizliği yaptığınızda onu da göstereyim. Sağdaki oda temizlemesine basıyoruz. Haritayı bekleyelim. Geldi. Özelleştirmeye basıyoruz. Ve özelleştirecek bir oda seçelim. Salonu seçtik. Gördüğünüz gibi fan emiş gücü daha önce ben normal olarak ayarlamıştım. Buradan herhangi bir yüksek seçelim örnek olması için. Yine paspas seviyesi ve temizlik tekrarı seçilebiliyor. Bunu seçtiğimizde artık robot şunu biliyor. Kaydedelim. Özelleştirilmiş temizlik yaptığı zaman artık salonu yüksek güçle temizleyecek. Ama özelleştirilmiş temizlik değil, normal akıllı temizlik yaptığında ise seçtiğimiz ayarlar menüsünde seçtiğimiz emiş modunda, yani standart seçmiştik. Standart modda temizlik yapacak. Sonuçta bir robot bir karar veriyor. Akıllı temizlik yapıyoruz. Ayarlar menüsünden seçtiğiniz emiş modunu. Özelleştirilmiş oda temizliği yapıyorsanız da özelleştirilmiş modda emiş gücünü devreye alıyor. Bu şekilde dikkat edilirse daha iyi performans alacağınızı düşünüyoruz. Robotunuzu iyi günlerde kullanmanızı dileriz.